Dokunmayın çok fenayam, baykuş tünemiş binaya, hey. <laughs> Oy. Çeyrek aydır ayaktayım, ben bende değilim bugün. Kendimde değilim bugün, hey. Evet, durum gördüğünüz gibi. Lek birinci sıraya geçti. İkinciliğe düştük. Bunu ben size daha oyunun en başında söylemiştim. Kuvvetle muhtemelen birinci görünüyoruz ama birinci göründüğümüze bakmayın demiştim. Çünkü hesap kitap ortada. Karşı tarafın kaleleri bizden daha güçlü. Bizden oraya çok göç eden var. Yani bu gayet doğal bir şey, normal. Normal karşılıyorum.